Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Yine mekandayız, geldim. Allah. Baygın. O da baygın. Selamünaleyküm. Dur arkadaşını da çekelim. Kimseciklere yar etmeyelim. Yine burası çok kalabalık. Ay, burada da adamlar var. Önde. Hop, o da baygın. Allah! Gelme gelme, yeleğim kaskım yok. Solda da adam var. Vuracak beni. Tamam, sıkıntı yok. İçeriden oynarız. Geçtim. Kask falan bulmam lazım. Biri geliyor. Vallahi yeleğim de yok. Canımı fulleyemiyorum da. Geldi. Aldım onu. Ne oluyor? Işınlanıyorsun. Adama bak. Var mı bana şurada bir kask? Biri daha geliyor. Gel kardeşim gel. Hepiniz gelin. Ben tek, siz hepiniz. Ama benim bir kask bulmam lazım. Şuradan verir mi? Vermedi. Tamam. Ben ağrı kesiciyle bir canımı fullleyeyim, oynayacağım. Ben de geldim, ben de geldim. Kardeş de vursun. Tamam. Bu tekmiş galiba. Aldık bunu. Sanırım bu gemi temiz. Burayı temizledik. Sende ne varmış? Bunda bir şey yok. Bu ilk vurduğum adam. Sağ tarafta biri vardı da. O bu muydu acaba? Bu gelen miydi? Bilemedim. Ay, burası kalabalıklaştı. Ne oluyor? Adam atladı. Sen nereden geldin? İsmailcan, ben seni daha demin vurmadım mı? Ay, biri daha mı atladı? Ne oluyor? Mermim kalmadı. Geldim geldim. Baygın. Tamam, onu çektim. Beni de bekleyin. Mermi kalmadı. Hayır hayır hayır. Oy. Fight'a dahil olmam lazım hemen. Değiş değiş değiş. Geldim. Hop. Bu bir. Bu iki. Bu da üç. İşte bu kadar ya. Bensiz fight mı atılır? Seni çekeyim. Mis gibi mis gibi bir vs 3'ümü attım ya. Mermi bitti. Var mı böyle bir şey? Ay, son bir. O da benim. Burası tertemiz arkadaşlar. İşte bu kadar. Burayı tertemiz yaptım. Şimdi ortası açıldı. Bir ortaya bakalım. Bugün çok keskin oynayasım var. İnanılmaz. O yüzden Kar 98'i bırakmayacağım.
Oynayalım bugün bol bol. Bana da buradan güzel bir şey verirsen çok müthiş olacak. Ne verdi? P90 garanti veriyor zaten. O yüzden Kar 98'in yanına yakışır. Hemen aldım. Siz de o sırada beğenileri atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim burada işim bitti. Ben artık gidiyorum. Şimdiden destek olan, beğeni atan, yorum yapan herkese çok teşekkür ederim. Cansınız, seviliyorsunuz. 4 oyuncu daha geldi. Ama nereden geldiniz? Acaba öldürdüklerim geri mi geldi? Neredesiniz? Ha, önde biri. Gel. Allah, sağda da biri var. Gel buraya. Bot mu bu acaba? Yo yo, değil galiba. Gel buraya. Ayo, botmuş bu. Botçum, korkuttun beni. Yapay zeka. Bak biri de sağdan sıkıyor da adamı göremiyorum ki. Nereden sıkıyorsun? Biri var. Geziniyor orada. O tarafa oynamam lazım. O tarafa. Konuşamadım yine. Ay, yakında biri var. Bir saniye. Üstte de biri var. Burası kalabalık. Ay. Yakındaki geliyor. Dur bir daha çatıya çıkacağım. Tamam, sakin. Hayır. Tamam, onu aldım. Onu da aldım. Son saniyede canıma bak. Adam çok güzel vurdu. Gerçekten çok güzel vurdu. Gel bakayım buraya. Hop. Başka kankası var mı diyeceğim de yok, gösteriyor adam. Bence başka biri yok. Zaten burada son bir gösteriyordu. Hop. Seni de alayım. Tamamdır. Burası tertemiz arkadaşlar artık. Artık gidiyorum zaten. Burada başka bir işim kalmadı. Evet. Şimdik. Kurtarmada adam var mı acaba? Yani kimse gözükmüyor da. Bir yine de yoklayalım orayı. Burası kasıyor çünkü. O çünkü içinde adam olabilir. Allah seni. O kayayı kim koydu oraya? Buranın kapıları falan kapalı. Aa, adam atladı. Hop hop hop. Ay hayır. Tamam, aldım onu. Bir ses daha var. Sakin. Geçtim. Kardeşim seni duydum.
Yukarı çıktı. Bak bak. Gel gel. Hop. Onu da aldım. 1 vs 2 mi attım? Oy çok kasıyor. Çok kasıyor. Bunlar birini mi kurtardı diyeceğim de. Takımın kökü kazındı dedi. Bunlar kurtarmış olamaz da. Bayağı kastı. Vallahi biri atlıyor mu? Ne oluyor? Çünkü içinde kimse gözükmüyor da. Adam olabilir. Benim... Ah, adam geldi. Hop hop hop. Ayo. Yapay zeka. En sevdiğim, en sevdiğim. Tamam. Ben bug'imi alayım. Pochinki içine bir bakacağım. Belki orada adam vardır. Aha. Oy, oy. Vallahi yine yapay zekaydı ama melodi yaptım. Çok güzel vurdum. Adam da olsaydı yine aynı şekilde vururdum biliyorsunuz. Yine alarm sesiniz hazır. Her zamanki gibi. Benim bir kask yelek almam lazım. Bir markette duracağım. Allah, burada da ses var. Adam var. Ne oluyor? Tamam. Hop, baygın. Kardeşim. Adama bak. Adamın kafasından zebra çıktı, gördünüz mü? Gel gel, sen de gel. Hayır hayır, nereye gidiyorsun? Bak öyle olmaz. Hah. Tamam. Hop. Ay. Bayıldı sandım. Hayır hayır hayır. Hayır. Ya P90 mermim az diye bitirmedim. Göster. Bir daha göster. Al bakayım. Aa, nasıl? Kardeşim göremiyorum ama seni. Alesta bombası. Ya şu bomba izi de çıkmıyor arkadaşım. Şöyle bir gelişini attım. Bak yine güzel atıyorum da. Yok, buradan göremeyeceğim. Benim onun yanına gitmem lazım. Böyle olmayacak. Bomba izi de çıkmıyor arkadaşlar. Oraya imkansız o şekilde atmamız. Hayır. Tamam. Kalabalıklar sanırım bunlar. Ama bize fark eder mi? Fark etmez. Oynuyorum. Tamam. Burada. Hop. Selamünaleyküm. Diğerleri de geliyor. Tamam. Pompalama aldım. Şimdi hayır. Pompalı şovu izleyin. Bir daha geliyor. Tamam. O gitti. Gelin gelin, siz de gelin. Bak ama bomba işi bozar.
Oy, vurdum bir tane, tek yemedi. Burayı bombalayabilirler. Çok kötü oldu bu. Dur. Şuradan oynayayım. Tamam. Baygın. Direkt çektim. Atladı. Hop. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. Siz misiniz öyle gelen? Nereye geliyorsunuz öyle? Ben tek, siz hepiniz. Ben tekrardan Kar 98'ime geri dönüş yaptım. Pompalı şovu başka bir videoda devam ettiririz arkadaşlar. 128 paramız var. Bir fişek almadık mı? Zaten yeleğimizde çıtır hasarlı. Bir vursalar yıkılacağız. Fişeğimi yolladım. Gelen gelsin. Paraşüt sesi. Ama bir kişi galiba. Şöyle direkt çatıya uçtum. Tamam. Dur öyle. Hop. Oy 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 oy. Adamın yüzündeki bütün her şeyi gördüm. Yakın mesafe 8x atılır mı be? Vallahi adamın yüz haritasını çizdim arkadaşlar. P90 mermim yok. Direkt Groza'ya geçişimi yaptım. Bu nereden atladı? Acaba kurtarmadan kurtardılar mı bunu? Ya da bu tahliyeyle falan mı geldi? Anlamadım ki. Ne var lootunda bir bakayım. Yok, bunu kurtarmışlar. Bunu kurtarmışlar. Aa, sislemişler orayı. Drop'u alıyorlar. Hayır, gitmeyin. Vallahi sesim kısıldı bak size bağıracağım diye. Ay, kurtarma tarafı da dolu. Tamam, bu adamı zaten oradan kurtarmışlar belli. Ay, birileri daha atladı oraya, kurtardılar. O ne öyle? Hop. Nasıl? Tamam, baydım onu. Hayır. Kardeşim. Nasıl ya? Ya kaskına gitmedi, var mı böyle bir şey? Soldan da birileri sıkıyor. Ama oy, AVM var. Ha, gördüm. Bak yine kaskına gitmedi. Bir tane yedi. Bir tane daha ye. Kaçırdık. Bir sürü vurdum. Ya şurada AVM, AMR falan olsa o kadar güzel olacaktı ki herkes tek yiyecekti de. Kar 98'de bu kadar oluyor. Ama olsun arkadaşlar, halledeceğiz. İlk başta bir kurtarmayı oynamamız lazım. Orayı bir temizleyelim. Ben direkt dalışımı yapıyorum. Adam orada.
Ay siste biri yokmuş. Tamam. Geldim. Baygın. Burada da biri var. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Hayır. Gelme gelme. Geliyor. Galiba. Allah'ım. Yok böyle bir şey. Gelmeyin. Ay o da baygın. Tamam. Gelme gelme gelme. Ne oluyor şu an? Ne oluyor? Tamam. Bir basıyorum. Sakin. Bomba attı. Tamam. O da baygın. Canıma bak. Geliyor. Kaç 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 kaç. Tamam onu çektim. Kurtaramadı. Gelme. Gelme üzerime katil. Aa, ya nasıl ya? Şaka gibi. Çok güzeldi. Gerçekten attığım en iyi 1 vs 4'lerden biri olacaktı. Çok güzel fight'tı. Büyük ihtimalle o adamın da canı birdi. Rakibi izle diyemedim. Direkt geçtim yanlışlıkla. Gerçekten çok iyiydi. 26 kill 4911 hasarımız var. Sağlık olsun, geçelim diğer maça. Tekrardan mekandayız arkadaşlar. Geldim. Bu sefer acele etmeyeceğiz. Aha, benimle aynı kaderi yaşayan biri. Hayır ya, bir mermi bile gitmedi. Baydım. Aha, onu da gördüm. Ya kardeşim. Ya sen ne yapıyorsun? Gideceksin diye geliş yoluna sıktım. Ben direkt oynayacağım. Hop. Selamünaleyküm. Ama tekrardan aynı hatayı yapmayalım. Acele etmeyelim. İki kişiler galiba. Aldım onu. Kardeşim. Bir de karşıdan. Gördüm. Baygın. Sağda da biri var. Solda da biri var. Gidiyor. Hayır hayır bak kilimi çekti. Ya bu iki etti. Havada baydığımı da aldılar bu arada. Onun da kili gelmedi. Tamam sıkıntı yok. Sol tarafta da adamlar var. Biz ilk başta bir canımızı fullleyelim. Sonra o tarafa da oynayacağım hızlı bir şekilde. Nereden sıkıyordu bunlar? Aha tepeye çıkmış. Ama buradan gözükmüyor. Ay adamın ruhunun dumanını gördüm yine. Aha. Baygın. Tamam onunkini direkt çektim. Şu soldaki geçer mi acaba?
Hiç gözükmüyor buradan da. Oynayacağım oraya. Ay ay ay, orada orada gördüm. Tamam. Şöyle tam üstüne. Hop. Hayır. Ay. Gördüm. Yok böyle bir şey. Adamı uçurdum resmen. Tamam, sıkıntı yok. Aldım onu da. Ama gidiyorduk. Neredeyse gidiyorduk. Siz de fark etmişsinizdir. Yine risk aldık. Yapacak bir şey yok. Risk bizim göbek adımız biliyorsunuz ki. <laughs> Buradan sıkıyorlar. Son 4 kişi kalmış zaten. Hızlı bir şekilde oynamam lazım onlara. Bir takım kalmış olabilir diyeceğim de yok. Fight diyorlar. Hayır hayır hayır, yetiştim yetiştim. Beni de bekleyin. Gözükmüyor ki. Şu çatıya bir çıkabilirsem. Aa, gördüm birini. Gördüm. Baygın. Hayır. Çekemedim. Ah. Yine mi kilim çalındı? Gördüm. O da gitti. Vallahi kilimi çalmış. Ya bu 3 etti. Gerçekten 3 etti arkadaşlar. Siz artı 3 kill yazarsınız. Size güveniyorum. Bunu da bayağıdır söylemiyordum. İlk videolarımda hatırlayanlar varsa yorumlara yazsın. Çok söylerdim. Ah be. Gözümde canlandı koskoca mazi. Neyse. Şu ortayı bir açalım. Dediğim gibi bugün keskin nişancı çok oynamak istiyorum ama verirse tabii. Umarım bir AVM, AMR falan verirsin artık. Vallahi 8x var. 8x var. Ver AVM'yi. Vallahi verdi. Tamam. P90 AVM müthiş ikili. Daha ne olsun. Bu maç bizde arkadaşlar. Winimizi alıyoruz. Arkanıza yaslanın. Çayınızı kahvenizi alın. Ben win'i getiriyorum. Alan ne tarafta? Tamam. Direkt alana doğru gidelim. Siz de o sırada beğenileri atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdiden destek olan herkese çok teşekkür ederim. O sese. Nereye gidiyor? Yok. Geri gidiyor. Kurtarmaya gidiyor olabilir mi? Geri gitti çünkü. Bir bakacağım o tarafa. Aynen, kurtarmada araba durmuş. Geldim. Umarım kurtarmışsındır.
Tamam. Kurtarmadın mı? Yok arkadaşlar. Bayağı baktım ama gelen giden olmadı. Bence hiç oyalanmayalım. Diğer adamları bulmaya devam. Aa, o ne? Bot mu? Aynen öyle. En sevdiğim, en sevdiğim. Tamam. Devam. Adam var burada. Sakin. Hayır, çok kötü burası. Tamam. Tek mi acaba bu? Geliyor. Ben de geldim. Ay, adama bak. Güzel hasar verdi, biri daha var. Vallahi kardeşim iyi oyuncusun, ben inandım. Aa, iki kişilermiş. İkisi de gitti. İlk adam gerçekten güzel pikliyordu. Ama ben aldım kardeşim. 1 vs 2'mi de attım. Biz hiç oyalanmayalım. Her yere rush atıyoruz arkadaşlar bugün. 119 param var aslında. Bir fişek mi alsak? Ne diyorsunuz? Bence alırız. Yeleğimiz de çıtır hasarlı. Ama olsun. 3 yeleğe paramız yetmez de 2 yelek alabiliriz. Şimdilik idare eder. Bir fişek, bir de yelek. Tamam. Gidelim güzel bir yerde atalım. Oo, ön taraftan adamlar sıkıyor. Gördüm. O ne öyle? Çok açıktalar. Bakayım. Hayır. Bir tane yedi ama bak. Tut. Oy. Bak bak. O da baygın. Adamlar botu alacağım diye bana yem oldular. Biri daha var orada. Hayır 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 botçum dur. Hop. Ay. <laughs> Adama bak. Arabadan inmesiyle ölmesi bir oldu. Botçum gel seni de ezeyim. En sevdiğim. Tamam, aldım onu. Benim güzel bir yerde fişeği atmam lazım. Acaba şu mod yerinde adam var mıdır? Varsa da fişeği atarız, yoksa da fişeği atarız. Çok bekletmeyelim. 30 kişi var çünkü, belki gelen olur. Burada kimse yok. Ben direkt gönderdim. Oo, taliye gidiyor. Keşke şöyle taliyeyi vurabilsek arkadaşlar. Böyle bir şey getirseler oyuna. Çok güzel olurdu. Neyse. Fişeğim gelsin. Adamlar da belki gelir. Fişeğim geldi. Ne verdin bana? Hiçbir şey. Bize lazım değil. Ben direkt adamları bulmaya gidiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Benzinim bitti yine.
Bu tarafta araba yok. Ay, sağdan fişek atmışlar. Tamam. Aşağıda bir araba var. Onu alacağım. Direkt ben rushlayacağım fişeğe. Yakın, bayağı yakın hem de. Ay. Sola da araba geldi. Aa, adamlara bak. Oy. Görmüşler hemen beni. Oynayacağım oraya. Sakin. Hayır, hayır. Diğer maçtaki hatayı yapmayacağım. Biraz daha sakin oynayacağım. Geldim. Şu çatıya çıkabilirsem çok güzel olur. Aha, biri geliyor. Baygın. O da baygın. Hayır. Bak bak bak. Göster bir daha. Diğeri de gösteriyor. Hayır. Tamam. Bu adam gelmedi diyecektim. Adam çok güzel vurdu. Çıktı mı acaba oradan o? Al bakayım şunu. Ay, diğeri de arkadaşına gidiyor. Sen de şunu al. Nasıl? Çok güzel attım o bombayı. Sen de şunu al. Yok arkadaşlar, bomba izi çıkmayınca benim okunmuş bombalar gitmiyor. Geçtim. Geçtim. Baygın. İyi vurdum ona da biraz. Bak. Bu da beni blokluyor. O da baygın. Tamam. Üçü baygın, son bir. O da gitti ve 1 vs 4'ümü attım. İşte bu kadar. Mis gibi 1 vs 4. Daha ne olsun. Bu sefer biraz sakin oynadım ama. Aynı hatayı yapmayayım dedim. Yoksa böyle güzel fightları yalan edebiliyorum bazen arkadaşlar acele edip. Tamam, bunlarda bir şey yokmuş. Bunları daha yeni kurtarmadan geldiler herhalde. Ay, fişek var bunda. Bunu da yollamadık mı hemen? Bence yolladık. Bence bu sefer gelen olur diye düşünüyorum. Zaten yeleğimiz de yine bayağı hasar aldı. En azından yelek kask değiştiririz. Fişek geldi de yine adam gelmedi. AMR. Ama ben AVM'yi daha çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden saldım. Yine iş başa düştü. Ben adamları bulmaya gidiyorum. Hadi bakalım son 8 kişi. Abi drop atmış. Aha, at durmuş orada. Oy, ikiler.
Hop. Ya. Çok kötü yerde kaldım. Onlarda da keskin var. Hayır hayır hayır. Hop. Oy. Vurdu bir tane. Bak orada kolay vuruş yapamadım. Atın üzerindeyken adama vuruyorum. Var mı böyle bir şey? Her zaman derim. Zoru başarırım. Kolay zaman alır. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Halledeceğiz. Ay, fightladılar orada. Ben direkt dalışı yapıyorum. Geldim. Biri de uzaktan sıkıyor. Ay, aldım ikisini de. Bir an son adamı vuramayacağım sandım. Karşıdan da biri sıkıyordu da. Nereden sıktığını tam anlayamadım. Bir arabayla gezeceğim. Ha, gördüm. Yatıyor balyanın arkasında. Kardeşim. Şu an göremiyorum ki. Bir daha gezeceğim. Ha, gördüm. Hop. Ay. Aldım onu. Yatmış bir de oraya. Benim P90 mermim çok az kaldı. Şunlar da varsa çok güzel olur. AVM mermisi varmış. Bu daha güzel oldu. Ben MG'ye geçişi yapıyorum arkadaşlar. Böyle olmayacak. Bunda mermi yok. Tamam, bundan mermiyi bulduk. Başka adam var mı acaba buralarda? Gerçi alan dışı burası. Alanı verdi. Tepede güzel bir yer alabilirsem çok müthiş olacak. Adamlar sıkıyor. Oh. Oh bak. Ay. Aa, ikisini de mi aldım? Vallahi iki kişilermiş. Biri de sıkıyor. UMP ile de. Aa, gördüm. Hop. Oy oy oy. Gül hocan. Sen artık gülme hocan. <laughs> Ama o bayıldı. <laughs> Onun arkadaşı var mı acaba? Aa, gördüm. Baktan gözüküyor. Sisliyor. Görünüyor mu? Hop. Adam da güzel sıktı da. Sürünüyor galiba arkadaşı. Gerçi orası alan değil herhalde. Mecburen bana gelecekler. Bak baktan gözüküyor. Sonra bana hile diyorsunuz. Dürbünü kapatıyorum, gözüküyor. Açıyorum orada. Oy, bir tane daha vurdum. Ya şu adama canım sıkıldı. Görünmesin, beni uğraştırmasın. Hadi kardeşim. Alan geliyor. Ne yapacaksın şimdi?
Hop. Oy, onu vursaydım olay olurdu. Ya yeter artık. Hop. Oy, tam zıplarken. İşte bu kadar. 25 kill ve win arkadaşlar. AVM'yi biraz geç konuşturduk ama konuşturduk. İlk maç Kar 98 ile, bu maç AVM ile bence keskine doyduk diye düşünüyorum. 25 kill, 3840 hasarımız var. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.